Topa çok hükmediyoruz. Bu anlamda daha çok işe yaradı. Şöyle Gençler Birliği maçına bakalım. Evimizde %63'e %37. Evimizde oynadığımız 4 birlik maç. Gene burada da %61'e %39. Baskın oynadığımız maçlarda top hakimiyetimiz daha fazla olmuş. Gene burada da baskı oynamışız. %66 top hakimiyetimiz var. Çok pas yapıyoruz böyle. Defanstan pasla çıkıyoruz. Aşırı pas yapıyoruz. Böyle pas oyunu sevenler için standart stoper versiyonunu tavsiye ederim. Taktikleri olduğu gibi kullanmak zorunda değilsiniz. Ben de seviyorum hazır taktik kullanmayı. Ama üzerinde oynayarak bence daha iyi taktikler bulabilirsiniz. Herkese selamlar arkadaşlar. Football Manager 2021 için taktikleri denemeye devam ediyorum. Yeni sezonda yeni takımımız Beşiktaş'la taktikleri denemeye devam ediyoruz. Çoğunlukla denediğim taktikler gene liderlik tablosunda ön tarafta. Denemediğimiz taktikler var. Bunların arasından bugün 4-2-2 pass and kill demiş. Bu taktiği denedim. Hemen taktiğimize geçelim. Taktiğimiz maç başına 2.94 gol atmış. 307 puan toplamış. Maç başına 1.92 puan. Tabii ki daha iyi taktikler var. Ama çoğunlukla denediğimiz taktikler bunlar listede. Stefan'ın taktiklerini daha önce denemiştik. Gayet başarılıydı taktikler. Gene Liza'nın Diablo taktiği başarılıydı. Bu taktiği denemedim. Bunu da forvetsiz diye denemiyorum. Birkaç kanalımızda çokça forvetsiz taktik var zaten. Football Manager 2021 için 21.4 versiyon için. Denemediğimiz taktikler de var. Onlara yoğunlaşmayı düşünüyorum. İstediğiniz taktik varsa lütfen belirtin. Taktiğimiz buydu. Hemen oyunda taktik ekranına geçelim. Taktik büyük ihtimal Asya'dan alınmış. Dan Wolf adlı arkadaşımız büyük ihtimal aldı ve çevirdi taktiği. Defansif oyun kurucu ve gezgin oyun kurucu kullanıyor. Ters ayaklı kanat oyuncusu kullanıyor. Yaratıcı forvetlerimiz var. Pozitif futbol anlayışına sahip. Topa sahipken koşu yoluna pas yap demiş. Hücum genişliğimiz biraz geniş. Defanstan kısa pasla çık. Kısa pas, tempo. Rakip ceza alanına paslaşarak gir. Yerden orta yap. Çok aykırı bir şey yok. Geçiş oyununda karşı pres, kontra. Topu beklere yolla. Top rakipteyken topa dal. Rakip kaleci top çıkartırken defansa baskı komutu var. Savunma genişliği standart. Ön tarafta basıyoruz gene çift forvetle. Bu oyunda çokça gördüğümüz şekilde. Pasör stoper kullanıyor. Pasör stoperi çokça anlattık. Standart stoperi çokça anlattık. Hatta videonun ilerleyen kısımlarında birkaç örnek vereceğim. Gene burada kanat bek kullanıyor. Kanatlarımız bolca işlevli. Umut ve Rozier Gayet iyi işler yapıyorlar. Ters ayaklı kanat oyuncusu olarak Hasic'i kullanıyorum sağda. Solda Alex'i kullanıyorum. Ofansif orta saha kullanmadığımız için. Pjanic zaten bu rol için biçilmiş bir kaftan. Defansif oyun kurucu olarak kanatları bolca besliyor. Batshuayi ve Larin yine yaratıcı forvet olarak kullandığımız iki oyuncumuz olacak. Kanat oyuncularımız da kısa paslı oyna, daha fazla risk al, içeriye zorlayarak orta yap, daha fazla dribling yap. Yeni sezonda bir önceki taktiğimizde kanat oyuncularımız biraz pasifti ilk taktiğimizde ama bunda biraz daha öne çıkıyor kanat oyuncuları. Aktif alanda daha çok rol oynuyorlar. Gene pasör stoper kullanmış. Pasör stopere kısa paslı oyna, geniş alanda oyna. Her ne kadar kısa paslı oyna desek de çoğunlukla pasör stoper ön tarafa uzun top oynamayı deniyorlar. Tabii bu topları denemesi kötü anlama gelmesin ama genellikle pasları kötü olduğu için Vida'nın yaklaşık 9'du. Pası Wellington'un da 11-12 civarında, 12'ymiş. Belki pasımız 14-15 olsa pasör stoper çok da iyi iş yapacak. Ama bunun standart stoperli versiyonunu denedim. Aynı şekilde onu da göstereceğim artılarını ve eksilerini. Ona göre seçim tercihi sizin olacak. Enteresan bir şey var mı? Defansif kanat oyuncusuna daha fazla pres yap, daha sıkı markaj yap var. Gezgin oyun kurucumuz bu rolde Ghezzal'ı kullanacağım. Çünkü bu role uygun daha önemli bir oyuncumuz yok. Salih'i burada denedim. Başarılı olmadı. Ghezzal'ı denedim. Hasic gene sağ tarafta çokça iş yaptı. Larin ve Batshuayi'yi de ön tarafta kullandık. Hemen geçelim. Bakalım ligde neler yapmışız. Ligde iyi işler yaptık. Şampiyonlar Ligi'nde haftalarını ben oynamadım ama ona rağmen çok iyi sonuçlar aldık. Gördüğünüz gibi gruptan lider çıktık. Yani City'yi yenmemiz de ayrı bir olay. İçeride yenmemiz. Kiev'i gene bu maçların da hiçbirini oynamadım. Sadece lig maçlarına odaklandım. İlk maçta Denizli'ye 7 tane attık. Kornerden de çok çok gol buluyoruz. Pjanic. Ghezzal burayı biraz yadırgadı ama düzelecek. Şöyle göstereceğim. Batshuayi 20 maçta 23 golü var. Larin yine 21 gol. Pjanic'in 18 asisti var. Tam bir asist makinesi arkadaşımız. Hasic gördüğünüz gibi 8 gol 13 asisti var. Yine Alex'te 11 gol 5 asist. Sol ve sağ çok iyi besledik. Ghezzal düzeldi. 6'ya 11 ile oynamış. Umut'un 5 asisti var. Rosier'in de 6 asisti var. Ben daha oyuna katkısı olacağını düşünüyorum beklerin ama bir önceki taktiğe göre pek öyle olmadı. Yüksek skorlar aldık. Yenildiğimiz maçlar birincisi Antalyaspor. Yani bu taktikleri çoğunlukla ters geliyor. 4-2-3-1. Burada Antalya'ya yenildik. Daha sonra nerede? Kayseri. Gene Kayseri de hatırladığım kadarıyla 4-2-3-1 oynuyordu. Ona karşı da zorlandık. Daha sonra bir takım daha vardı. Hatayspor da 4-2-3-1 oynamış ama 13-1 yendik. Deplasmanda 4-2-3-1 daha çok zorladı. Kendi evimizde çokça iyi oynamışız 4-2-3-1'e karşı. Konyaspor gene 4-2-3-1 oynamış ama rahat yenmişiz. Şöyle birkaç pozisyona bakalım. Kornerden biraz şans golü. Taştan gelen bir top. Ghezzal, Pjanic vuruyor.
Umut. Hasic. Hasic'in çevirdiği topu Larin'in önüne düşüyor. Çok iyi geldi Konya. Çok iyi üçgenler oluşturduk burada. Burada tabii Wellington'un da kısa pasla oynaması tercihen takımı çok rahat atağa çıkardı. Ghezzal'ın araya attığı top. Batshuayi çok rahat bir gol bulduk. Nasıl gol yemişiz? Free kick'ten. İkinci yediğimiz gole bakalım. Skubic. Nereye gittin? Muhammed Çalık. Mpoku, Musa, Rahmanovic. Hızlı paslarla çok iyi geldi Konya. Ve uzaktan şuttan gol yemişiz. Şöyle bakalım. Umut, Ghezzal. Ghezzal bu role gerçekten yakıştı. Her topta var. Yine basit bir gol. Wellington'la kornerden 6-2. Alanyaspor maçına Vida, Pjanic, Hasic kaptırdığı topta yine Pjanic'e düşüyor. Alex araya oynadı. Larin'den. Hasic'in golüne bakalım. Pjanic, Ghezzal, Umut. Hasic tamamladı. Şöyle gole bakalım. Pjanic orta. Vida ve Wellington gerçekten neredeyse hiç uzun top atmıyorlar. Kısa pasla. Pjanic harika bir orta ve gol. Pjanic ve defansif oyun kurucu, gezgin oyun kurucu. Bu iki rolde de çok rahat oynayabiliyor. Ama defansif oyun kurucu olarak tercih etmeniz daha iyi. Ghezzal da gerçekten iyi oynadı. Gezgin oyun kurucu olarak. Hasic'in kaptırdığı top. Gene Ghezzal ortayı yaptı. Top az farklı out'a çıktı. İkinci gole bakalım. Umut Nayır, Pjanic. Gene Umut.
Vida gördüğünüz gibi gereksiz top atmıyor. Kısa paslı. Wellington araya top denedi ve seken topta Batshuayi tamamlamış. İyi taktik şu ana kadar, gayet başarılı. 20 maçta 19 gol yedik. Bu biraz fazla ama 20 maçta da 65 gol attık. Yine 120-130 bandında da bitireceğiz. Büyük ihtimal. Bakalım, devam edelim. 3 mağlubiyet 4 beraberlikten bitirdik. 33 galibiyetimiz var. 114 gol attık. 39 gol yedik. Neredeyse maç başına bir gol diyebiliriz. 75 averajımız var. Gayet iyi rakamlar. %54 topla oynadık. %86 pas tamamlama yüzdemiz var. Ve çok faul yapıyoruz. Yani biraz sonra istatistiklerde de göreceksiniz. Yaptığı faul 736 faul yapmışız. %72 top kapma, topa müdahale kazanma oranı demiş. Top kapma oranımız var. Bu da yüksek bir oran. 2 kırmızı kartımız var. Bu kadar faule rağmen 90 tane de sarı kart görmüşüz. Çokça iyi oynadığımız maçlarla dolu. Türkiye Kupası'nı kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde 3-0'ın rövanşında 2-1 yenmemize rağmen elendik. Sivas maçı var. Burada zor yendik Sivas'ı 5-4'ten. Yani Sivas'ın her geldiği gol oldu. Gene 4-2-3-1 çok zorladı bizi. Neredeyse her taktiğin antisi herhalde bu 4-2-3-1. Young Boys maçı var. 6-2 kazanmışız. Gruplardaydı. Üçüncü mağlubiyetimiz Yeni Malatya'dan yemişiz. 3-1. Yeni Malatya ne oynamış? Tabii ki 4-2-3-1. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Takım detayları dedik. Topla oynama. %54 topla oynamamız var. %86 da pas tamamlama yüzdesi. İsabetli pas oranımız da 12.480. Şimdi standart stoper olarak oynattım. 10 maç. Oradaki istatistiklere bakalım ve karşılaştıralım. 10 maçta bir beraberliğimiz, bir mağlubiyetimiz olmuş. İstatistiklere bakalım. %56 ve %87 olmuş. 10 maçta 3414 isabetli pas yapmışız. Top hakimiyetimiz burada daha fazla standart stoper kullanarak ve daha iyisi 10 maçta sadece 7 gol yedik ve 24 gol attık. Belki biraz az gol attık ama daha az gol yedik ortalama olarak. Tabii bütün bir sezon oynamadım. Sadece 10 maç oynadım. O kadar zamanım yoktu. Topa çok hükmediyoruz. Bu anlamda daha çok işe yaradı. Şöyle Gençler Birliği maçına bakalım. Evimizde %63'e %37. Evimizde oynadığımız 4 birlik maç. Gene burada da %61'e %39. Baskın oynadığımız maçlarda top hakimiyetimiz daha fazla olmuş. Gene burada da baskı oynamışız. %66 top hakimiyetimiz var. Çok pas yapıyoruz böyle. Defanstan pasla çıkıyoruz. Aşırı pas yapıyoruz. Böyle pas oyunu sevenler için Standart stoper versiyonunu tavsiye ederim. Taktikleri olduğu gibi kullanmak zorunda değilsiniz. Ben de seviyorum hazır taktik kullanmayı. Ama üzerinde oynayarak bence daha iyi taktikler bulabilirsiniz. Hemen istatistiklere geçelim. Simülasyonlarda gerçekten kötü sonuçlar aldık. 7 mağlubiyetimiz var. 5 mağlubiyet, 5 mağlubiyet. Sadece şurada 32 galibiyet aldığımız bir sezon oldu. Yani aynı oyuncular, aynı taktik. Hiçbir fark yok ama attığımız golden aldığımız galibiyet ve mağlubiyet sayıları gerçekten farklı. Top hakimiyeti ve pas yüzdelerimiz neredeyse aynı. Hiçbir sezonda kupayı alamamışız. Sadece lig almışız. Bu anlamda kötü bir istatistik bence. Bu da tabii skorlara ve istatistiklere yansıdı. Ben 100 üzerinden 80 verdim. Tabii bu da daha iyi taktikler bulacağımızı düşünüyorum. By Dan Wolf'un 21.4 versiyon için pass and kill taktiği 4-2-2. Maç başına 2.36 puan topladı ki kötü değil bence. %73.5 galibiyet oranı var. Kendi evimizde 2.62 gibi yüksek bir rakam. Deplasmanda ise 2.09 gibi kötü bir rakamdayız. Maç başına aldığımız puan. 2.87 gibi maç başına attığımız gol oranı simülasyondaki kötü sonuçlara rağmen çok iyi bence. Gene 1.12 gibi maç başına 1.12 gol yemişiz. Burada da neredeyse aynı. Top hakimiyetimiz %54.2 olmuş. Pas tamamlama yüzdemiz %86.6. Burada maç başına attığımız şut ve maç başına yaptığımız faul sayıları gerçekten yüksek. Şut sayılarının yüksek olması iyi ama faul sayılarının yüksek olması bence kötü. Total skorumuz 18.25 oldu ve taktik reytingimiz 7.85 oldu. Arada birkaç underdog taktikler de paylaşacağım. Fatih Karagümrük gibi, Kasımpaşa gibi takımlarla deneyeceğim. Fatih Karagümrük'ün kadrosunu beğeniyorum. Büyük ihtimal onda denerim. İkisi arasında kararsız kaldım. Daha çok bu underdog taktikleri deneyeceğim. Forvet taktikleri olabilir. Böyle 2 sezonluk, 3 sezonluk kariyer gibi. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Denememi istediğiniz taktik varsa da lütfen yorum olarak belirtin. Hoşça kalın.